Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ee, ne lan bu oyunun adı? Heh, Unboxing Simulator oynayacağız. Ee, şimdi arkadaşlar ilk başta e, bize saç seçtiriyor. E, çünkü oyunda arkadaşlar şapkalar var. E, ben şuradan Bacon Head seçiyorum.
Arkadaşlar oyunda gözlükler de var.
Saçım... Evet. Şimdi arkadaşlar ilk önce şuradan e, şunu çekelim şu tarafa. Şunu bize. Heh, inventory diyor. Inventory'imde sadece Bacon Head var.
Evet arkadaşlar bizde var.
Quest'ler diyor. Heh.
Burada var.
Şunu da kırayım yine. Eee beleş elmas. Eee quest'ler. Heh. Şu elmasları da alalım. Bu arada arkadaşlar ee, ben şimdi videoyu durduruyorum. Birkaç tane kod geleceğim. Kodlardan sonra bir şeyler alırız. Ee, hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar e, kodları denedik ve e, hiçbir şey alamadık çünkü kodların hiçbiri işe yaramıyor. Her neyse arkadaşlar, biz şimdi, ben şimdi oyunu size anlatayım. Şimdi arkadaşlar geliyorsunuz kutuya, vuruyorsunuz. Dur ben şuraya yönlendiriyorum. Hemen şöyle gidelim. Koşa koşa gidiyorum. Uy. Diyor ki e, diyor ki e, kutuya başla, dokun ve başla.
Abi ateş gibisin.
Ne yapayım? Ben, ben kutuya kutuyu tokatlıyorum.
Allah ben
Heh.
ben hem ninja bak var hem de saç var.
Oo bak büyüye bir şey çıkarttım.
İki yapayım.
Quest'e gel. Ee,
Bende gözlük de var. Gözlüklü gözlük severim.
evet.
Evet, karşımdaki adam lütfen bana yardım etmiyor. Ben bunu kendim almak istiyorum.
Evet. <laughs> Çok saçma bir şey oğlum.
Evet, ben yardım etmem.
Ya ya arkadaşlar bana hiç saç çıkışı.
Aa, hediye kutusu var. Ben onu açacağım.
Bana hiç takke çıkmıyor.
Bana takka çıktı az önce.
Ben saç bandı çıktı. Hem saç kullanıyorum hem de saç bandı kullanıyorum ve iki vuruyor. Çok da mantıklı bir şey.
Oo ben şey alabiliyorum. Kullanırım zaten.
Bir dakika, ne kadar bir tane kutu alacağım?
yüz elli.
Şundan kırayım.
Ben bayağı büyük bir
Vazgeçtim.
Oo tamam.
kırıyorum.
Şey çıktı takke.
Vazgeçtim, şunu giyeyim.
Lütfen bana yardım etmeyin. Ben bunu kendim emeğimle kırıyorum.
İyi iş yapıyorum bir de.
on dokuz bin çok.
Oo, çok güzel bir tane takke çıktı. Ben ne fazla üç tane takke takabiliyoruz arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Ve ben şu anda bayağı bir saçma bir şey oldum.
Ben de acaba takkeler nerede alınıyor? Ömer biliyordur bunu.
Abi inventory'e gir. <laughs>
Arkadaşlar abim saldı.
Buradan takkeleri takabilirsin.
Aa benim petim var.
Hayır, nasıl alınıyor? Ben bilmiyorum vallahi arkadaşlar.
Abi e, şuraya geliyorsun.
Arkadaşlar.
Equip diyorsun ama sen zaten equip demişsin.
Ay nasıl alınıyor alınıyor başta alınıyor.
E, kutuya vuruyorsun. İçinden rastgele bir şansla takke çıkıyor.
He. Babam şansa ilkinden çıktı.
Şurada küçücük bir kutu var. Hemen onu kıralım. İçinden çok bir şey çıkmadı.
Yardım yardım et.
Ya adam diyorum Kerem çıktı. Kerem bir kere bunu ben yapıyordum, sen yardım ediyorsun.
Evet arkadaşlar, şimdi içinden ne çıktı?
Lan şu ben.
Oyun bug'a girdi. Beni atabilir.
Arkadaşlar ben çok rahat kırıyorum. Ve Bedir'in paralarından araklıyorum.
Oo arkadaşlar. Ay.
Heh, geldi geldi sonunda. Abi bir tane daha benim taktığım şapkadan geldi. Bakalım inventory'e.
Valla belli olmuyor. Bir kutudan çıkmıyor, bir kutudan çıkabiliyor.
O zaman şu bacon'ı equip diyelim ve şundan equip diyelim.
Oo şapka geldi.
Ben bu sefer daha mantıklı bir şey oldum. Çinli gibi oldum ya. Ama ben Çinli değilim. Oğlum bir dakika lan. Bu paralar beni takip ediyor he. Oo, bayağı bir kocaman kutu kırıyoruz.
Artık üç vuruyorum. Çok iyi. Daha hızlı vuruyorum.
Sen üç mü vuruyorsun? Ben kaç vuruyorum acaba?
Kaç?
Ben hiç oynamadım oyna.
E ben de hiç oynamadım. Şu anda yeni yeni başladım.
Ben e, oyunu e, daha önce bir yerden bilgisayardan oynamıştım.
Ama bilgisayarda tek
Evet. Bu ne be?
Aga abi.
Oo, yeni kılıç geldi bana. Gel bakalım.
Beni bir yere götür diyor.
Kılıç mı?
Evet, inventory'e gir.
Beni bir yere götür diyor. Ben de gidiyorum oraya. Buradan paramı alıyorum ve tekrar gidiyorum.
Hmm, şimdi şundan. üç yetmiş dört iki üç iki şuna equip. Şuna gel. Oo, üç yetmiş dört bıçağı gibi. O değil de kafama kılıç saklanmış gibi oldu.
Abi ben nasılım?
Çok iyisin.
Elimdeki çekiç, elimde benim şey var.
Artık benim de baltam var.
Ben de gideyim alayım.
yüz elliniz var mı?
Oo.
Benim yüz doksan birim var.
Oo çok vuruyor balta.
Kerem e, yüz elliden sonraki kaç? Böyle üç yüzde aldım.
Oo.
üç yüzde ona biriktir.
Ne kadar biliyor musun? dokuz yüz.
He, o zaman almayayım.
Oo elli elmas geldi. Çok iyi.
Oraya kadar topu atıyorum ya. Şuraya gel. Şunu al.
Ben her şeyi tek atıyorum ya.
Close de. Üf, elimde çekiç geldi. Kafamda da kılıç var.
Hemen hediye kutusunu kırmam lazım.
Oo, elli elmas geldi. Aa, elmaslarla ne yapıyoruz?
Hediye kutusunu bana sal.
Gel beraber kıran, bu bayağı uzunmuş.
Elmaslarla ne yapacağız? Kerem, elmaslarla ne yapabiliyoruz biliyor musun?
Elmaslarla
Ya da senin baltan yok, kırmaya mı geliyorum? Bu arada şapka çıkarsa ben alacağım. Oo dört kişiye kırıyoruz valla.
<laughs> dört, dört kişi. Abim de gelse tam olacak.
Beş kişiye yok, hemen kırılır o.
Tamam şimdi kıracağız ya zaten.
Üf, elmaslarla nasıl yapılıyor onu çözemedim. Ne yapılıyor arkadaşlar çözemedim. Petmet oluyorsa yani alacağım da.
Sadece ben alırım.
Oh, hemen şunu da bana alalım.
Şimdi arkadaşlar elmaslarla ne yapıldığını çözmek için başka bir YouTuber'ın videosunu izleyebilirim arkadaşlar. Ee, gelecek videoda. Oo, yeni yeni şeyimiz geldi. Hemen kuş.
Oo yeni şapkam geldi.
Benim de.
Oo bu çok iyi, bu bayağı iyi.
Oo bana da kılıç geldi. Bakayım Hayır ya, iyi değilim.
Bakalım bakalım bu nasıl? Ya bu kötü be. Ama leveli ama leveli gelişebilir. Şunu çıkart.
Uuu, çok iyi. Artık tek tek kaç vuruyorum?
Ben Çinli olacak istemiyorum.
Tekte on dört vuruyorum, çok güzel.
E, küp. Hadi lan. Şunu hemen koysun.
Bak hediye kutusu hemen kırmam lazım.
Evet şu anda ben yine çok saçma bir şey oldum. Aha hediye kutusu, ben de geliyorum.
Oha! O, o hediye kutusuna mı gidiyor? Tamam hadi.
Ben bu benim kendi kırmam. Çok para gelir ha kendime.
O
Abi sen paraları toplarsan o kadar para ediyor yani hediye kutuları.
Dın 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 dın.
Bu Pet Simulator gibi değil abi.
Aa.
arkadaşlar oyun da birazcık saçma ama güzel yine.
Hı.
Evet, saçma ama güzel yani.
Evet.
O gözlük de geldi. Mükemmel oldu. Mükemmel.
Bir dakika lan bu ne? Ben şu ayçiçeğini almak istiyorum.
Valla ben bayağı hızlı vuruyorum artık.
Ben yakında demir baltayı alacağım.
Ben alabiliyorum hiç bilmiyorum. Kerem kaç lira söyleyeyim.
dokuz yüz.
Hı, tamam.
Benim.
Benim dört yüz seksen sekiz lira var arkadaşlar.
Benim yedi yüz on yedi.
Her neyse arkadaşlar oyun yine bug'a girdi.
Ne çıktı? Gene
O yeni şapka, yeni şapka. Ha yok be, bende olandanmış.
Benim de benim param yükseldi. Yani nasıl yükseldi bilmiyorum da.
Şu bir dakika lan üç seviyesi geldi şu. şu.
Para şey şapkalarından mı?
Hayır. Hayır, meyve şapkasından. Arkadaşlar e, çocuklar siz de e, şeylerine bakın. E, belir e, şeylere bakın, seviyelerine bakın.
Adama Berat almış.
E, hangisi daha fazlaysa onu takın.
Evet ama ben ona dikkat ediyorum.
Yani ben yani dikkat.
Ben şu an on kaç vuruyor bile bilmiyorum. Oo, ben otuz yedi vuruyorum. Ben çok iyi.
Ben ilk önce yeni bölgeye geçeceğim ve size veda edeceğim. <laughs>
Yeni bölge ne kadar?
bin.
Bin mi? O zaman ben yeni baltayı almalıyım.
Evet.
Senin ne kadar var?
iki yüz altmış sekiz.
Oo.
Benim dokuz yüz dokuz.
üç yüz.
Ben de sekiz yüz. Vallahi bana çok şanslı şeyler çıktı.
Ben ikinci şeye geçeceğim yakında.
Ya bana da hiç şapka çıkmıyor.
Olmuyor.
Aa yine şapka. Aa şapka çıktı ama bende olan şapka çıktı ya.
Hemen şanslı.
Bakalım.
Ve ben ikinci bölgeye geçtim.
Ve ve iki seviye çıktı.
Ben ikinci bölgeye geçtim.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Bedir sen beni yalnız bırakma. Şaka lan şaka, hiç umurumda bile değil.
Ben de şimdi geçeceğim.
Oo Bedir. Bu Bedo değil mi?
O yeni şapka aldım.
Oğlum bu Bedo değilmiş.
O yalnız çok vuruyor.
Uuu, bu şapka bayağı iyiymiş.
Yani çok çok çok
Sen yeni bıçak mı aldın?
Bak yeni şapka aldım.
fazla canları var.
Oo bak bende ondan var.
Ama bu bu şapka çok iyi değilmiş ama. Neyse.
Bende ondan var oğlum.
İyi gidersen daha iyi. İnşallah bir K'mız gitmez ya. Giderse muhtemelen gidecek zaten.
Şu paraları da alalım.
Kutu yok. Büyük kutu yok.
bin K harcamak istemiyorum da. Oo, dokuz yüz otuz yedi zümrüt verdi.
Oo, bayağı iyi.
Ben keltoş oldum ama olsun.
Kel toş babana koş. Trap böyle yapana hoş. La bebe koş. La bebe coş. Sen Murat yüz yirmi dört ben borç. Bana yanlış oldu.
Oha bir tane. Benim bayağı bir elmasım var.
Oo, seksen beş K çok zor ya. Demek ki şey almamız lazım.
Oha arkadaşlar ben yaptıkça para kazanıyorum.
Ne yaptıkça acaba? Acaba acaba.
Baksana.
Çok vuruyor.
Baksana.
Evet, kutu kuruyoruz.
Bak bak.
Hı. Gördüm. Aa, yine şapka geldi. Ya Çinli şapkasına geldi. Eğer güzel bir seviyesi yoksa almayacağım.
Ben bayağı bir oğlum. Burada bayağı bir para var. Bence hemen gelin.
Vallahi cidden güzel para.
Uuu, level üç geldi. Güzel.
Vallahi ben geçtim Kerem senin yerine.
Ben yaptıkça var ya vurdukça iki tane vurdukça görev kazanıyorum.
Ay çok güzel oldum.
Cidden oğlum.
Evet.
Ben tek tek de elli vuruyorum. Oo, ben bayağı para topladım. Şu dokuz yüzlüğü de alayım. altı yüz altmış iki liram var benim. Kerem senin?
altı yüz altmış iki ben.
Hı.
Benim yedi.
Aa, gitar geldi. Bakalım.
Oha bende bayağı fazla var lan. Bak ben ne kadar nasıl kasıyorum.
Oo.
Ama level ikiymiş be. Neyse abi le ama level ikiymiş be. Ke kasmayacağım.
Şöyle söyleyeyim, zümrüt eğer ne işe yararsa yaradığını bilseydi ben kesin en iyisiyimdir.
Hı hı.
dokuz yüz doksan altı.
Ben yeni şey almaya gidiyorum, balta.
Ben de.
Keşke şey olsa ışınlanma.
Var ki.
Işınlanma var.
Ne?
Var ki.
Nasıl?
Ah! İlk baş ben alacağım.
Yok ben alacağım.
Hayır oğlum buraya gelmiş. Aha Kerem. Aynı anda geldik lan. Dur bakayım.
Lan ne oluyor?
Aldım.
Ben de aldım.
Ya keşke biraz daha kassaydım da kılıcı alsaydım.
Kılıç ne kadar ki?
Kılıç bir...
on iki K oğlum, manyak mısın sen? Biz daha on K kastık.
Oğlum boyu.
Bir K aldık biz onu.
Aa şey buldum.
Ben direkt buradan da respawn diyebiliyorum, haberin olsun.
Bakalım şeyin bandana level üç tamam. Tamam.
Aha ben direkt burada respawn.
Sonra onu gitti.
Ben hediye kutusu açmak için geldim ki.
Bandana tak.
Oo, kocaman hediye kutusu var burada. yirmi iki yüz K'lık ben hemen
Üf, tam haydut oldum be.
Bedir ben de geliyorum.
Vallahi Kerem çabuk gel. Bunu almak bayağı zor. Vurdukça zaten para kazanıyorum. Her vuruşta para kazanıyorum. Oha, para kazanan taktik.
Evet oğlum ben böyle para kasıyorum işte.
Ya ben görevleri en son alacağım. Bu arada bayağı yaptık. Evet.
Bir yıl sonra.
Hadi sekiz yüzlerdeyim. Çok az kaldı.
Bence bundan çıkarsa iki üç tane fazla çıkar. Çünkü bayağı yapmak zor.
Bayağı bir çıkar oğlum.
Ben uğraşamadım. Az kalınca devam ederim.
<laughs> Ben canını göremiyorum.
Oo, yeni bir tane aldım. Küçük kutudan geldi. on iki mi? Yuh.
Şimdi confirm.
Ben burada para kasmanın yolunu buldum.
Yavaşlatayım.
Şimdi arkadaşlar nasıl silindiğini bilmiyorum. Şapkaların. Onu da bakarız bir dahaki bölümde, bölüm için.
Ben şapkaların nasıl silindiğini biliyorum.
Nasıl?
Niye söyleyeyim ki?
Ya söyle.
Ana kendi vuruyor lan.
Ya söyle, şapkalarım artmaya başladı.
Oo çok para.
Oo, hediye kutusu.
Lan şaka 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 gitmiyor gitmiyor. Oh tamam. En iyi şarkılardan bir tanesi. Çok artı kırk nokta sekiz.
Abi bana rare çıktı.
Ne?
Rare.
Nasıl hayır?
İyi rare şapka.
Oo, iyi baya.
Kerem sen bir sen bir benim tipime bakar mısın ya?
Oha çok vuruyor.
Ben yüz yirmilik şeye tekliyim.
Oğlum siz benim tipime bakın, tam haydut oldum.
Bedir sen benim tipime bak, neredesin?
Neredesiniz? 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 Ha, benim olmuş, hemen diğer bölgeye geçeyim.
Ee, valla bende iki yüz seksen bir K var.
Ulan şöyle güzel bir Robux'um olsa da şuradan iyi güzel bir para çeksem. Ama nerede?
Allah Kerem sen bir benim tipime baksana. Kerem arkandayım gel. Bak Kerem arkanda görüyor. Lan Kerem.
Bedir.
Şu respawnlama yerindeyim gelsene.
Respawn'ın yerine geliyor.
Hı.
Geldim.
Ben de dokuz yüz otuz yedi kazandım.
Neredesin ya?
Beni gördün mü?
Ben de oradayım.
Ama bak öndeyim.
Ben geliyorum.
Yaparız yani. Şu
Şu enchant kısmını ne yapıyoruz?
Ana buradan sanırım saatlik kutu para alabiliyormuşuz. Onu ilk defa fark ettim.
Şu enchant kısmını ne yapıyoruz? Ha, anladım.
Coin chest.
Coin check. Ha tamam. Günlük ödül mü?
Oo çok para veriyor, çok para. Aşırı para veriyor.
Uf, level dört yapacağım.
on altı K mı oldu?
on altı K mı?
Uf, level dörtüm oldu.
on beş dakika sonra tekrar yapacağım. Çok para oluyor.
on altı K. Oha çok para var lan harbiden.
Bir de Kerem sadece kendini alıyor.
Abi dur lan.
Oo.
Ben ne yapacağım?
Çok para var lan.
Ben ne yapacağım biliyorum şu anda.
Oo.
Ya ikinci ya üçüncü bölgeye geçeceğim.
Uf.
Yapmışlar abi. Ne var sende?
Nasıl ya?
Üçüncü bölge ne kadar? Bakayım bakayım.
Bir dakika. Ben yeni şey alacağım, baltayı.
Yeni balta yok ki.
Üf, level beş yaptım.
Baltadan kılıcı alacağım ben.
Oğlum bence hemen enchant yapmalısınız.
Evet ben de
Ben bir şey level beş yaptım. Ben bir şapkamı level beş yaptım. Artık çok fazla çıkacak.
Nasıl yapılıyor, ben de yapayım hemen.
Enchant de. Şimdi sende fazla olan eşyalara enchant de.
He.
Onu biliyorum ben.
Hı hı. Oo, çok güzel bir şey geldi lan.
Almaya gittim hemen.
Oha, hem de level sekiz. Şu level üç tane bir tanesini on iki de.
Ben aldım. Buradan yeni kılıcımı alacağım.
Hı, equip de. Üf, harikayım be.
Yeni kılıcım.
Abi sonraki şey ne kadar biliyorsunuz mu?
Ne son?
Ye, hayır. Şey en sonunda bir kılıçtan sonraki kılıç ne kadar biliyor musun?
Oha, sıradaki bölüm.
Ye, a, a, işte yetmiş beş, işte yetmiş altı K.
E Kerem sen kasmayı oyna.
Aynen.
O Kerem bir nokta iki K şeyim var zümrütüm ama ne işe yaradığını bilmiyorum.
Bu ne lan?
İnşallah hediye kutusu vardır da hemen keserim.
Coin chest diyor lan, hemen alayım.
Evet. Coin chest çok veriyor.
Evet çok veriyorlar. on altı K veriyor.
Oha, on altı K nedir lan?
Ya sadece onları sen topluyorsun, yanındakiler de toplayamıyor.
on altı K mı olacak?
Gelmiş.
Ya onu ben iki dakikada kırarım da ya. Ben artık
Aa, her, her on beş dakikada bir buradan on altı, or, buradan on altı. Bana niye sekiz K verdi lan?
bilmiyorum ki, bana da sanırım sekiz K vermişti, tam olarak bakmadım.
Bana sekiz K veriyor.
Ben niye direkt yedi yüzlüğü tamamladım, yedi yüzlü.
Oha.
Shop'ta ne varmış eğer açın.
üç yüz elliye tek atıyor. Oha yeni kamu şeyim oldu.
Bir dakika lan, egler ne varmış? Egler nerede?
E Bedir burada.
Yumurtalar varmış. Yumurtalar nerede? Yüz yumurtaları petlerle yumurta açabiliyoruzdur büyük ihtimalle.
Vallahi iki tane maske taktım ama çok güçlü oldum. yedi yüz otuz beşe falan tek atıyorum Kerem.
Oo, vay.
Ya ben işe yaramıyor. Enchant ediyor.
Vay canına.
Lan ben on iki K ben on iki K'ya kasacağım vallahi, Allah Allah.
Oo, bir tane daha maskem oldu. Maskeler çok iyi be. Abi en iyisi maske. Üç tane maskem oldu.
Oha.
Üç tane maske taktım.
Benim daha bayağı bir maskem var. Ben hemen şunları enchant edeyim de. Yok be, bayağı bir maskem yokmuş.
Vallahi koyun chest demeye bile gerek yok. Ben kestim ya.
Oğlum nasıl enchant ediliyor?
Kerem enchant'a gel. Tamam mı bak.
Balta. Apply diyorum.
Kanka Kerem bak şöyle yapacaksın.
Enchant dedim.
Dur bir abi, cancel de önce. Şimdi Kerem hangi... Şimdi Kerem sen de şu berelerden iki tane var. Şimdi onları enchant edip iki seviye yapabiliriz. Ya da şu direkt şunları enchant edelim. Edelim. Ee, şunla apply.
Sonra abi şu.
Şunu.
Abi önce unequip, unequip demem lazım. Sonra da enchantlarsın her neyse. Bende iki tane fruit hat var. Onları enchantlayayım bir.
Valla benim dokuz nokta altı K oldu. Az yani.
Abi sen ikinci bölgeye geldin mi?
Ömer geldi.
Geldim geldim.
Ben, bence maskeleri takın, hiç bere falan uğra uğraşmayın. Maskeler, her türlü maske çok veriyor.
Abi yok ya, ben şey alıyorum. E, maske takmıyorum. E, hangisinin leveli daha fazlaysa onu takıyorum. Daha fazla veriyor.
Biliyorum ben de ama en, genel en iyileri maske.
Abi vallahi benim de maskenin seviyesi düşük. O yüzden ben şey, o yüzden ben değiştirdim maskeden. Her neyse ben biraz daha biriktireyim de o kılıcı alayım.
Abi hadi ya, büyük hediye kutusu gelsin.
Aynen.
Ne kadar vurduğumu test etmek istiyorum. Çok vuruyorum.
Ben abi e, kılıcı biriktirdim. Kerem sen neredesin?
Buradayım, önündeki bendim lan.
<laughs> Bu sen misin lan, hiç benzemiyorsun. Oo, kılıcı almışım. Ben de kılıcı alacağım birazdan. Yani inşallah.
Vallahi.
Sonraki bölgeye gelmek için ne kadar istiyor?
Aa, küçük kutu.
Oo çok güzel. Epik geldi lan.
O sonraki arenaya gelmek için seksen beş K istiyor.
Hem de.
Aa, çok istiyor.
Arkadaşlar burada video bayağı bir uzamadı mı?
Evet abi yirmi dakika olmuş ya. Evet abi ya yirmi dakika olmuş.
Bak yine bir tane maske geldi.
Allah.
Bedir, Bedir ballı ya.
Aynen ballısın bilir.
Zaten genellikle maskeler hep iyi oluyor.
Hı hı.
Tipim çok kötü ama işte o kadar. Kerem bak arkandayım.
Hadi Kerem anca beraber kanca beraber ama para bana para gelmedi. Neredeyse.
Uh.
Kardeşim ne olur sen gelme. Allah belanı ver.
Hadi ya çok iyi. Artık görevlerden falan hep yetmiş dört lira falan veriyor yani.
Bence, bence bana anca otuz dört veriyor.
Hı?
Benim tipim nasıl?
Yanıma gel de arkadaşlar da görsün.
Aga benim on yedi K'm oldu. Çok iyi.
Heh, geliyorum yanına.
üç K'lık kutu yok.
Gel.
Çok iyi.
<laughs> Çok komik. Çok komik.
Oğlum ben de üç K kutuyu çekiyorum.
Hemen ben şuradan chest'imi de açayım.
On beş dakika geçti mi?
Abi ya çok az kaldı.
İnşallah açabilirim. Yok.
Geçti oğlum.
Hayır.
Heh.
Aa, yok.
Hayır daha var. sekiz, sekiz yedi dakika var da.
Evet. Daha sekiz dakika var bende. elli Robux vererek açabiliyorum. Ama Robux'umuz yok. Aga be.
Fakiriz.
Yorumlara aga be yazar mısın?
Evet.
Her neyse arkadaşlar. Ee, şimdi
Şöyle birine kutu kırıyor.
ee, kutu kırma. Kerem ya sen kırma. Sen kırınca bana hiç vermiyor. Ben para kazmaya çalışıyorum.
Abi şurada var.
Neyse herkeste çok kutu var.
O rare geldi.
Herkes kendi kendine.
Bakalım ne varmış. Ne gelmiş. Şunları da claim edelim.
Oo.
Oha, level on iki.
Bende de
Oo bir de şimdi bir de şey çıktı.
bende level yirmi iki şey var.
Abi ya şu bug'a çok gıcık oldum.
Ben
Bu ne lan? yedi bin altı yüz seksen.
Abi ben benim tipim şimdi bayağı bir değişti.
Bakalım. Neredeyse tek atıyorum. Bayağı iyi.
Ben tek atıyorum harbiden.
Her neyse abi çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Hadi. Hadi çok azıcık kaldı. Şuna vursam yeter. Yetti.
Kocaman şeyleri tek atıyorum ben.
Evet arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar şimdi e, hemen gidelim ve para. O değil de benimkisi neden dokuz yüz do, do, benim elmasım dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, gıcık oldum ya. Neden bin değil?
Benim o bende on
ben bir tane kutu kırıyorum. Hediye kutusu. İnşallah ben kırarım da ödüller bana gelir.
Evet arkadaşlar şuradan silahımız, yeni silahımızı alalım hemen.
Oo, bana artık yüz dört lira falan vermeye başladı. Ben sonraki kılıcı alabiliyorsam alacağım.
Evet arkadaşlar yeni kılıcımızı aldık.
alamıyorum.
Bayağı bir yakıştı bence.
yetmiş beş, yetmiş altı kan var mı?
Tipimle. Ve arkadaşlar bu videomuzda buraya kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.